Şimdi hani adalet diyoruz, hak, hukuk diyoruz ama gelin görün ki yaşadıklarımız pek de umut vaat etmiyor. Neden? İşte Gezi davası dediniz. Nesrin Hanım, siz de şüphesiz takip ettiniz. Gezi davası ile ilgili çıkan kararlar çok tartışılıyor. E bir yandan milletvekili seçilmesine rağmen, yani millet gitmiş, oy kullanmış ve onu vekil seçmiş. Ona rağmen hapiste tutulan biliyorsunuz Can Atalay var. Ve Atalay için Türkiye İşçi Partisi Hatay'dan başlayan altı yüz seksen üç kilometrelik, daha doğrusu upuzun bir özgürlük yürüyüşü başlattı biliyorsunuz. Şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da bazı dikkat çeken açıklamalar geldi. O grafiği de ekrana getirelim arkadaşlar. Adalet Bakanı diyor ki Yargıtay'ın kararını savunarak anayasaya göre Atalay'ın suçunun anayasal düzen kapsamında olduğu için dokunulmazlıktan faydalanamayacağını ifade ediyor Tunç. Ve yine öyle bir aslında açıklama yaptı ki T İ P Atalay'ın milletvekili olduğu için serbest bırakılmasını savunurken Adalet Bakanı milletvekilliğinin de düşürülebileceğini ifade etti. Yani gelin görün ki aslında bir şey uygulanacaksa her türlü uygulanıyor konusuna, sonucuna geliyor. Ne diyorsunuz bu Can Atalay meselesi için özellikle Nesrin Hanım?
Valla yani şimdi bakın, Gezi davasındaki karar aslında önemli bir karar.
Evet.
Yani Yargıtay'ın verdiği karar önemli bir karar. Özellikle e, yani bilmiyorum şeyi okudunuz mu? O, yani işte savcının e, tebliğnamesini e, okuduysanız e, tek bir somut delil olmadan verilen bir karar. Sadece kanaatlere dayanan ya da siyasetin arzularını e, şey yapan, e, yerine getirmeye çalışan bir karar. E, bu karar şu açıdan son derece önemli. E, eskiden Türkiye'de, yani ilk dereceli mahkemelerde insanlar adalete ulaşamadıkları zaman e, ya da işte e, asgari adalete ulaşamadıkları zaman Ankara'da Yargıtay var derlerdi. Bir zamanlar Almanların Berlin'de hakimler var dediği gibi. Yani öyle ya da böyle Yargıtay'dan döner denirdi. Yani herkesin adaletin tecelli edeceğine dair o güvenini pekiştiren Yargıtay'ın da biz böylece bütünüyle siyasetin bir enstrümanı haline getirildiğini görmüş olduk. Şimdi Can Atalay kararı da o, o, ondan biri. Şimdi bakın, siz şunu söyleyemezsiniz. Yani A Y M kararlarını ben tanımıyorum diyemezsiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını ben tanımıyorum, yok hükmündedir diyemezsiniz. Bunu diyorsanız kendi anayasanızı tanımıyorsunuz demektir. Kendi anayasanızı tanımıyorsanız, işte biraz önce de söyledik, kalkıp yeni bir anayasa yapmaya kalkışamazsınız.
Şimdi Adalet Bakanı'nın söylediği, daha önce buna benzer verilmiş kararlar var biliyorsunuz. Enis Berberoğlu kararı var.
Hı hı.
Ömer Faruk Gergerlioğlu kararı var. Şimdi burada mesele Can Atalay'ın e, hem e, yaptığı işte e, hukuki e, şeyi, e, durumu, e, hem Gezi'yle olan ilişkisi, e, hem de işte Soma'nın avukatı olması, e, işte şeyin e, Tekirdağ tren kazasında e, ki mağdurların avukatının olması, Çorlu pardon Çorlu tren kazasında, işte e, şeyde Antalya'da o yanan Altındağ, Altındağ'daki işte çocukların avukatının olması.
Hı hı.
Yani eğer Can Atalay mağdurları, kimsesizleri savunmasaydı, onlar adına bu kadar çığlık çığlığa bağırmasaydı herhalde bu kararlar böyle olmazdı diye düşünüyorum. Yani bu karar maalesef üzücü. Yani Adalet Bakanı'nın bunu söylemesi, özellikle Adalet Bakanları da, ki Adalet Bakanı aynı zamanda işte Adalet Bakanı Müsteşarı, yardımcısı daha doğrusu işte H S K'nın bir parçası. Şimdi yargının bağımsızlığı ve yargının tarafsızlığı yoksa ve siyaset yargının üzerinde sürekli olarak o gölgesi yargının üzerindeyse zaten o, o, o ülkede hiç kimse kendini güvende hissedemez. Eğer e, mevcut iktidar anayasayı yok sayıyorsa Pelin Hanım'ın da sizin de benim de hiçbirimizin güvencesi, hatta can güvenliği yoktur. Çünkü biz şeyin insanların, sıradan insanların bizi koruyacak tek bir şeyi vardır. O da o, o anayasadır. Bizim topumuz, tüfeğimiz yok. Ordularımız yok, polisimiz yok. Bizi devlete ve devletin zulmüne, devletin içindeki birilerinin bize karşı bireyleri ezmesine, hakkımızı gasp etmesine, zulmetmesine karşı tek silahımız, tek gücümüz o anayasadır. O anayasa ortadan kalktığında hepimiz büyük bir boşluktayız. Yani ne konuşursak konuşalım boşa konuşuyoruz. Ne konuşursak konuşalım. Yani ifade özgürlüğü diyelim, özgürlük diyelim, işte Yargıtay bu kararları veremez diyelim. Hepsini boşa söylüyoruz. Çünkü anayasa çiğnendiği anda en üst normdur çünkü artık sizin e, şeyiniz yoktur. Yani bir, bir hukuk devleti olma özelliğiniz yok olmuştur. Devleti, devletleri zaten e, işte bir takım organizasyonlardan ayıran şey e, o devletin kendini hukukla bağlı e, hissetmesidir ve addetmesidir. Yani hukukun onu bağlamasıdır. Şimdi e, siz e, o hukuk yok diyorsanız bir takım suç örgütlerinden bir farkınız kalmaz. Ve e, maalesef Türkiye e, de, devlet bu hale getirilmiştir. Sadece bu hale getirilmekle kalmamıştır. Devletin çok temel fonksiyonları da devlet çok temel fonksiyonlarını dahi ifa edemez hale gelmiştir. Şimdi niye biz Ali Yerlikaya'yı e, işte alkışlıyoruz? O bir takım temel fonksiyonlarını ifa etmesi için birilerinin önünü açtığı için alkışlıyoruz, değil mi? Aslında ya yani alkışı falan hak et e, yani şu, o kadar kötü dönemden geçtik ki görevini iyi yaptığı için, ki onun temel şeyi bu, görevini iyi yapmak. Görevini iyi yaptığı için Ali Yerlikaya'yı evet bir devlet adamı falan diyoruz.
Evet. Bir devlet adamı profili çizmesi.
Şimdi e, bu Adalet Bakanı'nın bu açıklaması hakikaten e, vahim bir açıklama. Böyle bir şey söyle, ben yeni gördüm bunu. Yani milletvekilliği düşüyor. E, seksen dördüncü maddede kesin hükmün e, okunmasıyla birlikte düşüyor dediyse milletvekilliğini düşüreceklerdir Can Atalay'ın. Şimdi bakın, e, Pelin Hanım da çok iyi bilir. E, Erdoğan yıllarca seçilmişlerin şeyini savundu, değil mi? Yani seçmenin e, oy hakkını savundu. Eğer seçmen seçiyorsa birini, onu hiçbir şekilde yargı bilmem ne falan filan görevden alamaz ya da yargı onun o seçilmişliğinin e, engelleyemez dedi. E, ama şimdi bakın onu düşürüyorlar. Daha önce de e, seçilmiş belediye başkanlarını görevden alıp hapse koyup yerlerine kayyum atadılar. Yani seçimleri giderek e, sandığı da elimizden alıyorlar Gizem Hanım. Bu kararın, bu açıklamanın en önemli şeyi o.